Kıymetli kardeşlerim, bugün yine ailemize, çoluğumuza, çocuğumuza ve malımıza kendi nazarımızın değme durumu da olduğundan dolayı bugün inşallah çok kuvvetli bir nazar duasını öğrenmiş olacağız kıymetli kardeşlerim. Peygamberlerden bir tanesi İmam Nevevi El-Ezkar isimli eserinde bunu zikrediyor. Peygamberlerden bir tanesi diyor salavatullah teala aleyhi mecmain, kavmine baktı, onları vaaz ederken kavmini çok kalabalık görünce, biz de her vaazın başında bununla başlıyoruz zaten. Hassantukum bil hayyil kayyumillezî la yemûte ebedâ ve tefa'tu anni ve ankumus sû'e bila havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Mevla bunu ona vahyetti. Bu zikri, bu büyük bir nazar duasıdır. Cemaatini kalabalık görünce kardeşlerim, o gün kavminden tam 70 bin kişi öldü. Aynı günde cemaatten 70 bin kişi öldü. Mevlamız da ona vahyetti ki inneke intehum, sen onlara nazar ettin dedi. Velev enneke, şayet sen iz'intehum, onlara baktığın zaman hassantehum lem yehliku, eğer ki sen onlara nazar duası okusaydın onlar helak olmayacaklardı. O zaman o peygamber salavatullah teala aleyhi mecmain, ey Allah'ım nasıl onları ben koruma altına alacaktım? Hassantukum bil hayyil kayyumillezî la yemûte ebeda ve tefa'tu anni ve ankumus sû'e bila havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bu la havle zikriyle efendim ve defa'tu, ben def ediyorum ankum sizden es-sû'e kötülükleri bila havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La havle zikriyle sizden kötülükleri def ediyorum. Efendim hassantukum, sizi sığındırıyorum bil hayyil kayyumillezî la yemûte ebeda. Asla ölmeyecek olan hayyu kayyum olan Allah'a sığındırıyorum. Bu zikri yapsaydın helak olmayacaklardı buyuruyor. Şimdi bununla alakalı canını, dinini, aileni, malını, efendim hepsini Allah'a, bu saydıklarımızı Allah'a sığındırmak için bu dua her sabah namazından sonra bir kere okunuyor. Bismillahi ala nefsi ve ehli ve mali. Bunu zaten biliyorsunuz. Buraya kadar okuduktan sonra ve kulli ma a'tani rabbi estevdi'ullah dini ve emaneti ve havatim ameli tahassantu bil hayyil kayyumillezî la yemutu ebeda ve defa'tu anni ve anhumus su'e bila havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bak sonu aynı onlarla geldi. Aynı şekilde nefsimin, dinimin, ehlimin, malımın üzerine Allah'ın ismini okuyorum. Ve küllü mâ a'tâni rabbi, Rabbimin bana vermiş olduğu her şeyin üstüne Allah'ın ismini okuyorum. Estevdi'ullah dini ve emaneti ve havatimi ameli, ailemi, dinimi, çoluğumu, çocuğumu ve amellerimin, son amellerimi Allah'a emanet ediyorum. Tehassantu, ben sığındırıyorum bil hayyil kayyumillezî la yemûte ebeda, la yemût olan, hiç ölmeyecek olan Hayyu kayyum olan Allah'a sığındırıyorum ve defa'tu def ediyorum anni kendimden ve anhum ailemden, onlardan def ediyorum neyi? Esû'e kötülükleri ne ile? Bila havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim zikriyle kötülükleri de onlardan def ediyorum. Kıymetli kardeşlerim, şu zamanda her taraftan bela musibet yağdığı dönemdeyiz. Bunları inşallah size uzun gelmesin. Telefonlarınıza indirin. Telefonlarınızdan baka baka okuya okuya ezberlersiniz. İnşallah açıklama kısmında bunların yazılışlarını bulursunuz kıymetli kardeşlerim. Allahu Teala Hazretleri cümlemize amel etmeyi nasip eylesin. Amin.